Husumetli aileler bayramı dinlemedi. Çermik ilçesinde silahlı saldırıya uğrayan elli yaşındaki Cemal Aydın, olay yerinde hayatını kaybetti. Edinilen bilgiye göre, iki ay önce Çermik ilçesine bağlı Aynalı köyünde arazi anlaşmazlığı nedeniyle Aydın ve Ekinci aileleri arasında silahlı kavga çıkmış, olayda Kemal Ekinci hayatını kaybederken, bir kişi de yaralanmıştı. Bugün ise husumetli ailelerden Cemal Aydın eski Sinek Köprüsü'nde yürüyüş yaparken henüz tespit edilemeyen kişi veya kişilerin silahlı saldırısına uğradı. Saldırıya uğrayan Cemal Aydın olay yerinde hayatını kaybederken, saldırgan veya saldırganlar olay yerinden kaçtı. Haber verilmesi üzerine olay yerine gelen polis ekipleri inceleme yaparken, saldırıyı gerçekleştiren kişi veya kişilerin bulunması için geniş kapsamlı çalışma başlatıldığı belirtildi. İddiaya göre, Cemal Aydın'ın arazi anlaşmazlığı nedeniyle husumetli olduğu aile fertleri tarafından silahlı saldırıya uğradığı belirtildi.